Herkese merhabalar, ben Fahri Hoca. Grafik problemleri görev soruları 24 birinci soruyla başlayalım bakalım. Aşağıdaki grafik bir ürünün satış aşamasına gelinceye kadar yapılan masrafların dağılımını gösteriyor. Evet, maliyet, reklam, taşıma ve paketleme. Bu ürünün satış aşamasına gelinceye kadar yapılan toplam masraf 198 lira olduğuna göre bu ürünün diyor paketleme masrafı kaç lira? Paketleme pembe renk, yani biz burayı 80 dereceyi merak ediyoruz. Orantımızı kurmak istersek dairesel grafik 360 dereceyi temsil eder. 360 derece 198 lirayı gösterdiğine göre biz 80 derecenin kaç lira gösterdiğini merak ediyoruz. Peki. Buradan 360 çarpı x eşittir 80 çarpı 198 diyelim. Sadeleştirme işlemine geçecek olursak 1 sıfırla 1 sıfır buradan götürelim. 4'e bölelim burası 2, 4'e bölelim burası 9 olsun. Yani 9x'in değeri eşittir 2 çarpı 198. 198 rakamlar toplamı 9'un katıdır. 9'a arkadaşlar bölünebilir. 9'a bölersek 1, 9'a bölersek 22. 2 çarpı 22'den x'in değeri 44 olacaktır. Soru 1'in cevabı B şıkkıdır. Peki 2 numaralı soruya geliyoruz. 20 milyon lira sermaye ile 2017 yılında kurulan bir şirketin 2017-2021 yılları arasındaki kar zarar durumu tabloda gösterilmiş. Buna göre bu şirketin ilk 5 yıllık hedeflerindeki %40'lık büyüme oranı tutturabilmesi için diyor 2021 yılındaki kar durumu ne olmalı? %40 büyümek istiyor. Şimdi 20 milyon lira %40 büyümek isterse bu ne anlama gelecektir? Onu bir hesabını yapalım. 8 milyon lira anlamına gelecektir. Peki, evet, 20, 100, burası 5, 40 bölü 5'ten 8. Tek tek yıllara bakalım şimdi. 2017 yılında bakıyoruz 2,5 milyon liralık bir kar durumu söz konusu. 2018 yılına baktığımızda 4,5 milyonluk bir kar söz konusu. 2019 yılına baktığımızda 3 milyonluk bir kar durumu söz konusu. Ancak 2020'ye geldiğimizde 4 milyon liralık bir zarar durumu söz konusu. Burayı bir toplayalım bakalım ne elde edeceğiz. 2,5, 3, 4, 7. Arkadaşlar 3 gitti 4. Peki 6 geldi şurası. 4,5, 5, 7, 10. Ondan önce 6. Demek ki şu anda 6 milyonluk bir kar durumu var. 8 milyon olması isteniyor. O zaman demek ki 2021 yılında 2 milyon liralık bir kar beklentisi olması gerekir.
Geldik bakalım üçüncü sorumuza. Aşağıdaki doğrusal grafikte bir manavdan 120 liranın tamamıyla alınabilecek muz ve elma miktarları arasındaki ilişki verilmiş. Yani ne demek istiyor? Paranın tamamıyla 10 kilogram muz alabilirim ya da 6 kilogram elma, 8 kilogram muz alabilirim şeklinde. Şimdi burayı yorumlayalım. 10 kilogram muz 120 lira ise demek ki 1 kilogram muz 12 lira olacak. Peki şimdi şurayı değerlendirelim. 8 kilogram muzumuz var. 8 kilogram muz bu durumda ne yapacak? 12 ile çarparsak 96 lira yapacak. 6 kilogram elma için 24 lira para kalacak. Buradan da arkadaşlar biz 1 kilogram elmanın fiyatına 4 lira diyebiliriz. Ne diyor bize? 1 kilogram muzun fiyatı 1 kilogram elmanın fiyatından kaç lira fazla? Şuradaki fark arkadaşlar sorumuzun cevabı olacaktır. 12'den 4'ü çıkardık. Netice 8 olmuş oldu. Sırada dördüncü sorumuz var. Dairesel bir grafik. Bir ürünün A, B, C, D ve E illerindeki üretimleri daire grafiğinde gösterilmiş. Evet, hangi il ne kadar üretiyorsa grafikte görmüşüz. D ilindeki üretim B ilindeki üretimin 2 katı. B'ye o zaman X diyorum. D'ye 2x diyorum. E ilindeki üretimin yarısı. Evet, D, E'nin yarısı demek ki E'deki üretim 4x. E ilinde üretilen ürün miktarı 60 ton. 4x o zaman 60 tonu temsil ediyorsa X demek ki burada 15 tonu temsil edecek. Peki C ilinde üretilen ürün miktarı diyor kaç tondur? Şimdi şu B, C ve C, B, D ve E'nin grafik olarak dairesel grafikte kaç dereceyi temsil ettiğini görmemiz lazım. Şimdi 100 burası, 120 burası, 220. 360 dereceden 220 derece çıkarsak 140 derece kalır. 140 derece B, D ve E'yi temsil eder. Yani 7x'i temsil eder. Buradan arkadaşlar biz 7'ye bölersek 20 derece x'i temsil eder. C ili de arkadaşlar 100 derece olduğuna göre 100 derece demek ki 5x olmak durumundadır. X'in değeri de 15 olduğunu az önce bulduk. Demek ki dördüncü sorumuzun cevabı A şıkkıdır.
Gelelim bakalım 5. soruya. Aşağıdaki grafik bir okuldaki öğrencilerin sınıflara göre dağılımını göstermiş. Peki ne anlıyoruz buradan? A sınıfında 21 kişi var. B sınıfında 14 kişi var. C sınıfında 16 kişi var. D sınıfında da 29 kişi var. Okulda bu sınıflar dışında başka bir sınıf yoktur. Bu okuldan X öğrenci ayrılıp X öğrenci gelirse tüm sınıflar da eşit sayıda öğrenci olacak. X değeri en az kaçtır? Peki giden öğrenci sayısıyla gelen öğrenci sayısı aynı olduğunda tüm sınıflar eşit olacak. Şu haliyle acaba toplam kaç öğrenci var? Onu bir görelim bakalım. Evet, topladık. 6, 4, 10, 20, 80. Evet, 80 tane öğrenci var. Yani her bir sınıfta 20 öğrenci olması lazım. Yani A sınıfından bir kişi gitmeli. B sınıfına 6 kişi gelmeli. C sınıfına 4 kişi gelmeli. D sınıfından 9 kişi gitmeli. Demek ki 10 kişi gidecek, 10 kişi gelecek. En az x'e biz 10 değerini verebiliriz diyoruz. Geldik 6 numaraya. Bakalım aşağıda verilen grafiklerden birincisinde sütten elde edilen yoğurt miktarı, yani 12 litre süt ile 18 kilogram yoğurt elde edilebiliyormuş. İkincisinde ise yoğurttan elde edilen ayran miktarı, yani 6 kilogram yoğurttan 8 litre ayran elde edilebiliyormuş. Buna göre 72 litre ayran elde etmek için kaç litre süt gereklidir? Şöyle bir yazalım bakalım. Önce süt alacağız. Bundan yoğurt elde edeceğiz. Sonra da bu yoğurttan da ayran yapacağız. İlk grafiğimiz ne diyordu? 12 litre sütle 18 kilogram yoğurt yapabiliriz. İkincisi de diyor ki 6 kilogram yoğurtla 8 litre ayran üretebiliriz. Yani 18 6 3 katı. Demek ki biz 18 kilogram yoğurtla 24 litre ayran üretebiliyoruz. Şimdi ne istiyorduk? 72 litre ayran için. Bakınız şurası çarpı 3. 3 katı. O zaman şurası da çarpı 3 olması lazım. Demek ki ihtiyacımız olan süt miktarı 36 litre olacaktır.
Geldik 7 numaraya. Arkadaşlar Bursa çok sıcak. Bilmiyorum sizin oralar nasıl ama bu Ağustos ayında hakikaten çok sıcak. Halil'in bir günde çözdüğü soru sayıları aşağıdaki dairesel grafikte verilmiş. Hemen şuradaki açıyı ifade edelim. Toplam 360 derece olacaktı. Demek ki K ne olacak? 60 derece olacak. Evet, T Türkçe, M matematik, F fizik, K kimya. Grafikte verilen matematik, Türkçe, fizik ve kimya soruları arasındaki orantı için hangileri doğrudur? Türkçe 120 derece ile, matematik 100 derece ile, fizik 80 derece ile, kimya 60 derece ile gösteriyor. Merkez açıları bunlar. Bunların hepsi bakın 20'ye bölünebilir. 20'ye bölersem 6 ile, 20'ye bölersem 5 ile, 20'ye bölersem 4 ile, 20'ye bölersem 3 ile orantılıdır diyebiliriz. O zaman Türkçe 6 ile, matematik 5 ile, fizik 4 ile, kimya 3 ile demek ki birinci madde doğru. Gelelim ikinci maddenin doğruluğunu bulmaya. Şimdi dairesel grafik doğru orantıya göre ifade ediliyor. Yani Türkçe bölü 6 eşittir matematik bölü 5 eşittir fizik bölü 4 eşittir kimya bölü 3. O zaman paydadaki değerlerden kurtulabilmek adına hepsini ben 60 ile genişletiyorum. 60 ile genişlettiğim zaman burası 10 çarpı T. 60'ı 5'e böldüm 12 çarpı M. 60'ı 4'e böldüm 15 çarpı F. 63'e böldüm 20 çarpı K. Bu ikinci maddeyle örtüşmüyor arkadaşlar. Üçüncü maddeye baktığım zaman üçüncü maddeyle de örtüşüyor. Demek ki 7. sorumuzun cevabı 1 ve 3 olacaktır. Hemen gelelim 8 numaralı sorumuza. Bir sütun grafiği arkadaşlar görüyoruz. Aşağıdaki grafikte bir haftada hafta başından belirtilen günün sonuna kadar atılan toplam adım sayıları gösteriliyor. Yani diyor ki pazartesi 600 ama salı günü bu x var ya, pazartesi artı salıyı gösteriyor. Çarşamba günkü 1800 pazartesi artı salı artı çarşambayı gösteriyor. Hafta başından belirtilen günün sonuna kadar atılan. Evet, buna dikkat etmekte fayda var. Grafik ona göre çözülsün. Yani ne demek istiyoruz? Pazartesi günü arkadaşlar 600 adım atmış ama salı günü x eksi 660'tır.
Evet, salı günü x eksi 600 adımı var. Çarşamba günü arkadaşlar 1800 eksi x adımı var. Perşembe günü 2250'den çıkart 1800'ü 450 adımı var. Cuma günü çıkart 2700'den 2250 450 adımı var. Evet, günlük adımlarını bu şekilde yazabiliriz. Denkleme gelelim. Çarşamba günü atılan adım sayısı salı günü atılan adım sayısının 3 katıdır. Çarşamba günü atılan adım sayısı salı günü x eksi 600'ün 3 katı. Hemen buradan x'i bulalım, işlemlerimizi yapalım. Bakalım x'i ne bulacağız? Buradan 1800, eksi 1800 sol tarafı artı 1800 3600, eksi x sağ tarafı artı x 4x. X'in değerini 900 olarak bulmuş olduk. Peki soru bitti mi? Bitmedi. Buna göre pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri atılan adım sayıları daire grafiğinde gösterilirse çarşamba gününü gösteren daire grafiği diyor. Acaba kaç derece merkez açıyla gösterilecek? Şimdi çarşamba günü 1800 eksi x'ti. 1800 eksi 900'den demek ki çarşamba günü 900 adım atılmış. Toplam adım sayısı 2700. 2700 360 dereceyle gösterecek. 360 derecelik açı 2700 adımı gösterecekse x derecelik açı 900 adımı gösterecektir. Arkadaşlar 3'te 1 olacağından dolayı 120 olması gerekir bu sorumuzun cevabı. Yani şöyle çapraz çarpım da yapabiliriz. 360 çarpı 900 eşittir x çarpı 2700 deyip sadeleştirme işlemlerine girersek 900, 2700 burası 3. 360'ı da bölersek 3'e x'in değerini yine 120 bulmuş oluruz. Peki testimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şimdi geldik 9. sorumuza. Bir aracın hızına bağlı olarak yakıt tüketimi aşağıdaki grafikte verilmiş. Ne diyor bu grafik? 80 kilometreye kadar olan hızlarda, yani 10 kilometre ile giderse, 50 kilometre ile giderse, 40 ile giderse 100 kilometrede 6 litre harcayacak. 80-120 arasındaki herhangi bir hızla giderse 81 ve 120 dahil diyelim. Her 100 kilometrede 8 litrelik bir yakıt tüketimi söz konusu. Hızı eğer 120'den de büyükse diyor, her 100 kilometrede 9 litrelik bir yakıt tüketimi söz konusu olacaktır.
Peki bu araç 2 saat 70 km hızla gidiyor. Arkadaşlar 2 saat 70 km demek ki aldığı yol 140 kilometredir. Bu zaman dilimi şuraya uyuyor. 0-80 aralığına. Hemen işleme başlayalım. Gerçi ne sormuş bize? 1 saat 90 km, 1,5 saatte 140 km giderse toplam kaç litre yakıt tüketiyor? Merak ediyoruz. Evet, 2 saatte 140 kilometre gitti. Önce orantıyı şuradan bir kuralım. Bu bölgede 100 kilometrede 6 yakıyordu. 100 kilometrede 6 litre yakıt tüketirse 140 kilometrede ne kadar yakıt tüketir? 100 çarpı x eşittir 6 çarpı 140. Sıfırlara bay bay diyelim. Ondan sonra burası 10 çarpı x. 6 çarpı 14'e 84. Demek ki ilk olarak 8,4 tüketim söz konusu. Şimdi geliyorum ikinci aşamaya. 1 saat 90 kilometre hızla gitmiş. Evet, 90 şuralarda bir yerde arkadaşlar. Demek ki yakıt tüketimi 8 litreye gösterecek. 100 kilometrede 8 litre harcarsa 90 kilometre yolda geçirmiş. Tüketeceği yakıtı bulmaya çalışalım burada. 100 çarpı y eşittir 8 çarpı 9. 1 sıfırla 1 sıfırı götürelim. 10 y eşittir 72. Demek ki buradaki tüketim 7,2 litre. Peki en son ne yaptı? 1,5 saat 140 kilometre hızla gitti. Yani burada da 210 kilometre yol aldı. Ama 120'den yüksek hızla gittiği için 100 kilometrede 9 harcamış oldu. Orantıya geçiyoruz. 100 kilometrede 9 litre benzin harcarsa ya da yakıt, neyse yakıt, benzin demeyelim. 1,5 saat 210 kilometrede Z miktar yakıt tüketsin. 100 çarpı Z eşittir 9 çarpı 210. Sıfırlardan kurtulalım şöyle. Evet. 10 çarpı Z eşittir 9 kere 1 9 çarpı 9 18. Z burada 18,9. Şimdi bunların toplamı bizden isteniyor. 8,4, 7,2, 18,9. 4, 2, 6, 9, 15 elde var. 1 zaten son 5, 12 tane var. Evet, 8, 7, 15, 16, 34,5. Cevap C şıkkı.
Geldik 10. sorumuza. İki tane dairesel grafiğimiz var. Grafik 1'de A, B ve C ürünlerinin satış sayılarının dağılımı, grafik 2'de de C, D ve E ürünlerinin satış sayılarının dağılımı gösterilmiştir. Hem grafik 1'de hem de grafik 2'de bakınız C ortak demek ki buradan gideceğiz. Buna göre A, B, C, D ve E ürünlerinin satış sayıları aynı daire grafiğinde gösterilirse D ürününü gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derece olacaktır diyor. Önce 360 derece tamamlamak için ben buraya 60 derece diyeyim. Buraya da 180 derece diyelim. Evet, bilinmeyenler devreye girecek. Buna göre konuşalım. C ortak olan. Bakın C burada 60 dereceyi gösteriyor. Bu 90 dereceyi gösteriyor. 60, 90 en küçük ortak katları 180. O zaman ben buraya 18x diyorum. Buraya da 18x demek durumundayım. Şimdi A'ya ne demem lazım? 90 derece 18x'e 60 derece 12x'tir. Evet, B'ye geldim. 90 18 çarpı 2 gibi düşünelim. O zaman B demek ki 42x'tir. 210 derece olduğu için. Grafik 2'ye geçtim. 60'ı 18 3 katı gibi düşünelim. D 123 katı 12'nin 36x diyelim. 18 çarpı 3'te burası da 54x diyelim. Şimdi A ürünü 12x kadar bulunsun. B ürünü 42x kadar bulunsun. C ürünü 18x kadar bulunsun. D ürünü 36x ve en son E ürünü de 54x. Bunların hepsi aynı grafikte gösterilecek. Burayı toplarsak 8, 2, 10, 22. Evet, oradan 162x. Orantıya geçelim bakalım. Biz D'yi merak ediyoruz. D'yi de 36x ile göstermiştik. 360 derece 162x'i gösterirse A derece diyelim. A derece ne yapacak? 36x'i bize gösterecek. Evet, 360 çarpı. Burada doğru orantı çapraz çarpımı yapacağız. 360 çarpı 36x eşittir A çarpı 162x. X'lerden şöyle kurtulmuş olalım. Ondan sonra evet, sadeleştirmeye devam etmemiz gerekiyor.
9'a bölersem burası 18, 9'a bölersem burası 4. 18, 36, 360. Buradan da 18'e böldüm 1, 18'e böldüm 20, 4 çarpı 20, 80. Geldik 11 numaraya. Aşağıdaki dairesel grafiklerde Türkiye'nin 2019 ve 2020 yıllarındaki yerli ve yabancı turist sayılarının dağılımı gösterilmiştir. 2020 yılındaki toplam turist sayısı 2019 yılındaki toplam turist sayısının 3/2 katıdır. Buna göre 2019 ve 2020 yıllarındaki toplam yabancı turist sayısının toplam yerli turist sayısına oranı. Peki. Şimdi şuradaki merkez açı 240 derece. Buradaki merkez açı da 280 derece. Ben bu 120 dereceyi x ile temsil edeyim. 240 dereceyi 2x diyeceğim. Diğer grafiğe geldiğimizde 80 ve 280 40 ortak bölenleri var. 80 40'ın 2 katı. Ben buna 2y dersem 280 40'ın 7 katı, buna da 7y demiş olayım. 2020 yılındaki toplam turist sayısı 2020, evet, toplam turist sayısı 9y eşittir. 2019 yılındaki toplam turist sayısı 3x'in, evet, 3 bölü 2 katı. İçler dışlar 18y eşittir 9x. Sadeleştirirsek 2y'nin x'e eşit olduğunu buradan söyleyebiliyoruz. Peki soruya gelelim. 2019 ve 2020 yıllarındaki toplam yabancı turist, yabancı turistler pembe renkle gösterilmiş. X ve 2y yani. X artı 2y oranlayacakmışım. Kime? Toplam yerli turist sayısına. Toplam yerli turist sayısı da buradan arkadaşlar 2x artı 7y demek. 2x artı 7y. X gördüğüm yere 2'ye yazarsam 2y artı 2y bölü 4x artı 7, x yerine 2y yazacağımız için burası tabii ne oldu? 4y olmuş oldu değil mi? Evet. 4y artı 7y. Yukarısı 4y, aşağısı 11y. Sadeleştirdik. Y'lerden kurtulduk. 4 bölü 11 oldu. Peki bakalım. Şimdi geldik 12. bu testin son sorusuna. Aşağıdaki daire grafiği bir gömlek fabrikasında üretilen A, B ve C kaliteli olan 3 farklı gömlek türünün bir ay içerisinde üretim miktarlarını, sütun grafiği ise bu ay içindeki üretilen gömleklerin defolu olanlarının yüzdelik dağılımını gösteriyor. Peki. Bu ay boyunca gömlek fabrikasında üretilen B kalite gömlek sayısı 10.000.
C kalite gömleklerden 2000 tanesi defolu, A marka gömleklerden kaç tanesi defolu üretilmiştir diyor. Şimdi şuradan bir başlayalım. C kalite gömleklerden 2000 tanesi defolu. C gömleklerinin %10'u defoluymuş. O zaman C'nin sayısını bilmiyoruz. Ancak %10'u defolu çıktığı için %10'u da 2000 olduğu için demek ki C gömleklerinin sayısı 20.000 taneymiş. Evet. Şimdi burada 20.000 gömlek üretilmiş. Burada da B 10.000 tane üretilmiş. Yani arkadaşlar merkez açısı 300 derece olduğunda bakınız 300 derecelik merkez açı ne yapıyor burada bize? 30.000 gömleği gösteriyor. Demek ki 1 derece ne yapacak? 100 tane gömleği temsil edecek. 60 derece o zaman arkadaşlar 6000 gömleği temsil edecek. A marka gömleklerinin sayısını bulduk. 6000. Ancak grafik ne diyor? A marka gömleklerin diyor %20'si defoldur diyor. Peki 6000 tane gömlek, bunun %20'si defolu olursa 2 0 2 0 buradan götürürüz. 1200 sorumuzun cevabıdır deriz. Böylece testimizi bitirdik. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere bakalım.